Evet arkadaşlar, Ali Ersin Varol'dasınız. Umarım hoşunuza gidiyordur. Şimdi arkadaşlar, çok eskiden bir annemin bir hikayesini anlatacağım size. Bu da tabii büyüklerinden öğrenmiş. Çok çok ufakken çocuğun bir babası varmış. Babası kurşunla öldürülmüş sokakta çocuğun. Çocuk daha 3 yaşında. Evde ne var ne yok bitiyor. Çocuk da bunun farkına varıyor çocuk aklıyla. İlk önce gidiyor annesine bir süpürge çalıyor. Süpürgeyi tutup komşusundan çalıyor. Ondan sonra gidiyor ardından başka bir şey çalıyor. İlaç çalıyor. Şeker çalıyor, çuval çalıyor, televizyon çalıyor derken işi büyütüyor. 20, 17-20 yaşlarına geliyor. Derken birinden bir şey çalarken adamı yanlışlıkla öldürüyor. Zabıtlar bunu yakalıyor arkadaşlar. Hakim diyor ki son isteğini söyle oğlum. O da diyor ki son isteğim annemi gönderir misiniz diyor. Anneni mi ne yapacaksın ki anneni diyor. Helalleşeceğim diyor ondan diyor. Diyor ki gönderelim diyor. Anne dilini uzatır mısın? Dilini uzatırken dilini hap böyle ısırıp koparıyor. Diyor ki oğlum niye dilimi kopardın diyor, tamam mı? Anneciğim sen bana diyor ki hiç söylemedin ki diyor. Hırsızlık yaparsan, katillik yaparsan beni içeri çıkarlar diye bir gün ağzından bir laf kelime çıktı mı senin diyor. Süpürgeyi getirdim sesin çıkmadı diyor. Televizyonu getirdim sesin çıkmadı. Sen bunları nereden aldın diye sen onu niye sormadın? Hakim de beni tutuyor asıyor. Dur oğlum diyor. Biz o kadar adaletsiz değiliz diyor. Oğlunu sökün diyor, annesini asın diyor. Şimdi niye anlattım biliyor musun? Bu kadar hırsızlığı yapan bir Recep Tayyip Erdoğan'ı annesini mi asmak lazım, Recep Tayyip Erdoğan'ı mı acaba? Babasını mı? Aileden acaba hangisi? Yani bu nasıl bir hırsızlıktır yani? 18 bin Cumhuriyet Fabrikası elimizden gidiyor. 18 bin tesis. Türkiye'nin tamamı yekpare tesisi. Adam vurdum duymaz gibi daha hala seçimlere giriyor. Seçimlere gireksen koltuğu bırakman lazım.
Artık senin utanılacak bir şeyin kalmamış ki, zaferin kalmamış ki. Zaferin kalsa alnını yiyeyim affedersin, götündeki boku öpeyim. Ama zaferin yok ki senin. Hiçbir yerden zafer almamışsın. Savaşlara gitmişsin, savaşlardan yenilgiyle dönmüşsün. Suriye'sini mi dersin, Irak'ını mı dersin? Hangisinden sağlam zaferle dönmüşsün? Kandırma milleti, kandırma Recep Tayyip Erdoğan. Bak, sahte haberlerle insanları kandırıyorsun. Sahte sahte haberleri düzenliyorsun. Senin bir ekibin var, ben biliyorum. Sırf senin için uğraşıyor. Senin yükselmen için. İstediğin kadar beğeni topluyorsun mahsustan. Mahsustan beğeniler yüksek görüküyor. Benimkiler niye yüksek görükmüyor? Ben senden fazla izleniyorum bir kere. Sen kimi kandırıyorsun? Milletin aklıyla mı oynuyorsun sen? Bizler senden çok izleniyoruz. Özgür Özel senden çok izleniyor. Mahinur Göktaş'ı kim izliyor ya? Sizler izlemeyi bırakmışlar, takipten bırakmışlar. Sizlerden nefret ediyorlar. Yani açık ve açık söyleyeyim de ben de beraber dahil yani. Çünkü bize bir şey, doğru düzgün bir şey vermediniz ki. Bizi engelli olduğumuza, olacağımıza bin pişman ettiniz. Yani doğru düzgün bir gelir vermediniz. Bakkaldan yüzümüzü böyle çevire çevire gidiyoruz. Kasaptan yüzümüzü çevire çevire gidiyoruz. Bütün engelliler. Tütün alırken ağzımız yerde, elbisemiz eski, 2 senelik elbise, 3 senelik elbise. Millet 6 ayda bir elbise değiştirirken biz 3 senede bir elbise değişiyoruz, 4 senede bir. Onun bunun yırtığını, yerine giyiyoruz. Acı ama gerçek arkadaşlar. Niye kızıyorsunuz ki? Yani bunda tabi hayranlarımda suç yok mu? Vardır. İlla ki vardır. Onlar abone olsaydı biz de onun bunun eskisini püsküsünü giymezdik. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar konumuz bu değil. Konumuz demek ki neyle kandırdı sizi? Gabar Dağı'nda petrol bulduk. Ya Gabar Dağı'nda petrol olmadığını herkes biliyor. Orada petrol yok ki arkadaşlar. Ben sizi uyarayım, sakın inanmayın. Türkiye'de petrol bitti. Hiçbir yerde gram kadar petrol yok. Gram kadar gaz kaynağı yok. Bitti. Amerika'dan 686 dolara niye alıyoruz sıvı gaz arkadaşlar? Sıvı gaz yani gaz şeyler için. Petekler için. Ev peteklerini yakmak için. Gaz kaynağı bitmiş. Kimde var? En yakın komşumuz İran'da var. İran'la da arayı bozuyor ki İran'dan almasın beyefendi.
Neymiş gerici ülke? Ya sen çok mu ilericisin? İlericiysen, çağdaşsan o zaman Atatürk'ün zemininden niye gitmedin sen? Atatürk'ün bütün kurallarını yıkmaya çalışıyorsun. Paraların üzerine senin resmini basıyorsun utanmadan. Buranın kurucu lideri var, Atatürk'ü var. Sen o paranın üzerinde Atatürk'ün resmini atıyorsun. Kendi resmini koymayacaksın, uyanık. Nüfus cüzdanı kimliğinde Atatürk kimliği kullandıracaksın. Yeni TC kimlik kullandırmayacaksın. Uyanık. Ya bunları bilmiyor ama neyse. Şimdi arkadaşlar başka bir konu daha var diyor. Aklım uçtu gitti vallahi. Seçimlere gireceğimiz bu yakın dönemde bakın arkadaşlar, bazılarınızın evinize gelecekler. Sizlere bazıları büyük tekliflerde bulunacaklar. Bakın. Nasıl büyük tekliflerde bulunacaklar anlatayım. Olağan dışı paralı tekliflerde bulunacaklar. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyonluk çek, 4 milyonluk çek, 5 milyonluk çek, 10 milyon, 20 milyona kadar çek uzatacaklar size. Aman ha, siz olun almayın. Çünkü niye biliyor musunuz? O bir daha seçimi kazandığı zaman elinizde ne toprak, ne dükkan, ne iş yeri, ne daireniz kalmayacak. Hepsine el koyacak Recep Tayyip Erdoğan. Hepsine. Hepsini Amerika'nın yapacak. Onun için ortada 20 milyon da olsa sizin kaybınız en az 400-500 milyon. Size bu oyunu oynayacak. Sakın yemeyin numarasını. O 1 milyonları bedavadan vermeyecek. Seçimi almak için yapacak bunu. Ben şimdi niye CHP Özgür Özel'e dedim? Sen de para dağıt dedim. Anlamadı beni. Haksız mıymışım? Haklıymışım değil mi arkadaşlar? Bak Özgür Özel de dağıtsa o zaman bak nasıl suratını nasıl dağıtacaklar onu görün. Aldığı gibi torstasını gidecek. Torbasını aldığı gibi. Yani uyanık lider olmanız lazım. Özgür Özel. Çok daha çocuksunuz siz, çocuk. Ben açık söyleyeyim. Sizden daha çok performans beklerdim ben.
Ben bu açık söyleyeyim çok pasif gidiyorsunuz galiba. Ama umarım düzelirsiniz. Yani aklınız başınıza gelmeye başlayacak gibime geliyor. Bunlar benim şahsi görüşlerim tabii. Toplumun görüşleri değildir arkadaşlar. Ama çok da iyi bir liderdir. Bu arada onu da belirteyim. Özgür Özel için diyorum. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Ama her insanda da bir zaaf vardır arkadaşlar. Olur. Çok sağ olun.